Görmemesi mümkün değil. Canice yaptığı bir hareket. Saat 5.30-6 civarı çöp kamyonun sözde çöpleri toplaması sonucu gerçekleşen vahim bir durum. Sorumsuzca davranılan bir hareket sonucu meydana gelmiştir bu. Bizim amacımız sadece bu sorunun üstüne gidilmesi. Bu basit bir kaza değil çünkü. Göz göre göre cinayet. Kamera kayıtları mevcut. Nitekim yayınlarsınız, herkes görür. Bizim amacımız sonuna kadar bu cinayetin ardını sormak, arkasını getirtmek. Adalete güveniyoruz. Adalet yerini bulsun istiyoruz. Ya, kamera kayıtlarında görünüyor zaten aşikar bir şekilde. Yani bunu görmemek mümkün değil. Adam duruyor, 15-20 metre mesafedeki alanı görüyorsunuz. Yani birdenbire hareketlenip, hızlanıp insanları ezmesi sonucu gerçekleşen vahim ve elim bir durum yani. Çocuk zaten ciddi bir şekilde parçalanmış vaziyette, sağ olsun komşuları götürüyor ama maalesef çocuğumuzu kaybettik. Anneyi ambulansla gönderdik. Anne şu an iki bacak kırık vaziyette. Bilmiyoruz yani. Vahim, acı bir durum. Bir şekilde bunun hesabının verilmesi, sorulması yani adalet karşısında. Tek temennimiz o.